Bildiğiniz bütün antibiyotikleri unutun. Son yıllarda kullanımı artmaya başladı. Sağlık için ilaçların yanı sıra birçok farklı çözüm yolu bulunuyor. Doğal tedavileri tercih eden kişilerin ilacın yerine geçebilecek tedavi yöntemlerini arıyorlar. Eski zamanlarda kullanılan bazı tedaviler günümüzde de kullanılmaya devam ediliyor. Birinci Dünya Savaşı askerlerinin yaralarını iyileştirmek için kullandıkları yöntem son günlerde giderek artmaya başladı. Birinci Dünya Savaşı sırasında yaralanan askerleri tedavi etmek için çeşitli yöntemler deneniyordu. O zamanlarda sağlık uzmanlarının kullandığı en yaygın tedavi yöntemlerinin arasında ölü dokuları yedikleri ve sözde antimikrobiyal moleküller sağladıkları çay poşeti tarzı poşetlerde deriye yerleştirilen sinek larvaları görülüyordu. Bu yöntem son zamanlarda da özellikle İngiltere'de doğal tedavi yöntemleri arayan kişilerin uyguladıkları yöntemler arasında bulunuyor. Antibiyotik ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Antibiyotiklerin ortaya çıkışı bu tedavi yöntemini unutturmuştu. Yaraları temizlemek için kurtçukların kullanılması ilk olarak Birinci Dünya Savaşı'nda saha cerrahlarının yaraları larvalarla istila edilmiş askerlerin daha hızlı iyileştiğini keşfettiğinde popüler hale gelmişti. 1940'larda tıbbi antibiyotiklerin ortaya çıkışı tedaviyi büyük ölçüde tarihe gömdü. Araştırmalar gösteriyor ki iyileşmesi zor yaraların tedavisinde etkili olduğunu ve uygun maliyetli olduğunu ve NHS'nin 2004 yılındaki bir tedavi olarak kabul ettiğini gösteriyor. Swansea Üniversitesi'nden böcek bilimci olan Profesör Yamini Nigam, kurtçuklar çok verimli ve uygun maliyetli. Aylardır iyileşmeyi reddeden durgun bir yarayı çevirebilirler. 4 gün içinde yarayı dönüştürebilirler dedi. Kurtçukların yapabileceği en önemli şeylerden birisi bir yarayı dezenfekte etmektir. Kronik olarak enfekte bir yaranız varsa kurtçuklar koymak ölü dokuyu temizleyebilir. Günümüz tıbbında bunun ne kadar kullanılacağı ise tartışma konusu.